Teberrukat kayıtı güncelleme süreci. Güncelleme işlemini iki yerde yapabiliriz. Teberrukatları listeye eklerken veya müftülük personelini onaya yolladığımız ekranlar üzerinden yapabiliriz. Öncelikle teberrukatları listeye eklediğimiz ekranda nasıl yapıyoruz ona bakalım. İşlemler menüsünden güncelle sayfasına geçiniz. Burada bütün bilgiler gelmektedir. Girilen bütün bilgiler gelmektedir. Eşyanın cinsi buradan, eşyanın şekli ve vasıfları, eşyanın boyutu ve tespit tarihi ilgili alanlardan değiştirilebilir. Açıklamalarda ilgili alanda değişiklik yapılabilir. Yeni fotoğraf eklemek, yeni evrak eklemek için şu değer seçilmelidir. Fotoğrafımızı yükleyebilir, eşyanın değerini girebilirsiniz. Evrak ekleyebilir, evrak değerlerini değiştirebilirsiniz. Eklediğiniz değerler alt menüde gözükecektir. Geri dediğimizde ana sayfaya dönmekteyiz. Veya müftü online'a yolladığımız teberrukatları listelerken de güncelleme işlemi yapabiliriz. Müftü onayı bekleyen teberrukat kayıtlarını işlemler menüsü üzerinden güncelleme sayfasına gidip aynı şekilde sayfamızı güncelleyebiliriz. Geri diyerek ana menüye dönebiliriz.